İyi yürekli dev Memo. Memo bir devdi. Kentin en pasaklı deviydi. Hep aynı kahverengi sandalları ve aynı yamalı elbiseyi giyerdi. Üzüntüyle keşke kentin en pasaklı devi olmasaydım derdi. Ama bir gün Memo yeni bir dükkan gördü. İçi güzel giysilerle doluydu. O da kendine güzel bir gömlek, güzel bir pantolon, güzel bir kemer, çizgili bir kravat, kenarları baklavalı birkaç çift güzel çorap ve bir çift gıcır gıcır ayakkabı aldı. Artık kentin en yakışıklı devi oldum dedi gururla. Memo çıkarken dükkandan eski giysilerini geride bıraktı. Tam eve gidecekti ki kulağına bir ses çalındı. Kaldırımla kederle iç geçiren bir zürafa duruyordu. Memo söyle bana derdin ne diye sordu. Boynumdan dertliyim dedi zürafa. Çok uzun, üşüyor çok da. Keşke boynumu saracak, onu sıcak tutacak uzun bir atkım olsa. Haydi dert etme bunu dedi Memo ve çıkardı boynundan çizgili kravatını. Zaten çoraplarıma da uymuyordu diye ekledi ve kravatı zürafanın upuzun boynuna birkaç kere doladı. Memo'nun yeni kravatı mükemmel bir atkı olmuştu. Çok teşekkürler dedi zürafa. Memo yürürken eve doğru kendi kendine bir şarkı mırıldanıyordu. Kravatı atkı oldu üşüyen zürafanın boynuna. Ama bir bakın bana tepeden tırnağa bu kentte benden yakışıklı dev bulamazsınız hala. Memo derenin kıyısına geldi. Bir teknenin içine mızıl mızıl meleyen bir keçi duruyordu. Memo söyle bana derdin ne diye sordu. Yelkenimden dertliyim dedi keçi. Fırtına da parçalandı gitti. Ah keşke teknemin iyi bir yelkeni olsaydı. Sağlam ve yepyeni. Haydi dert etme bunu dedi Memo ve yeni beyaz gömleğini çıkardı. Zaten durmadan belimden dışarı sarkıyordu dedi ve teknenin direğine bağladı gömleğini. Mükemmel bir yelken olmuştur. Çok teşekkürler dedi keçi. Memo yürürken eve doğru kendi kendine bir şarkı mırıldanıyordu. Kravatım atkı oldu üşüyen zürafanın boynuna, gömleğim yelken oldu keçinin teknesine. Ama bir bakın bana ne tepeden tırnağa bu kentte benden yakışıklı dev bulamazsınız hala. Memo harabeye dönmüş minik bir evin yanına geldi. Evin önünde minik yavrularıyla bir beyaz fare duruyordu. Hepsi ciyak ciyak ağlıyordu. Memo "Söyleyin bana nedir derdiniz?" diye sordu. "Evimize üzülüyorum diye sızlandı anne fare. Tutuştu yandı kül oldu. Kalmadı başımızı sokacak bir köşe. "Ah yeni güzel bir evimiz olsaydı keşke." Haydi dert etme bunu dedi Memo ve gıcır gıcır ayakkabılarından birini çıkardı. Zaten ayağımı vuruyordu dedi ve anne fareyle yavruları ayakkabının içine yerleşti. Ayakkabı mükemmel bir ev olmuştu. Çok teşekkürler diye bağırdı fareler. Memo artık seke seke yürüyordu ama bunu hiç dert etmedi. Sekerek yürürken eve doğru kendi kendine bir şarkı mırıldanıyordu. Kravatım oldu üşüyen zirafanın boynuna. Gömleğim yelken oldu keçinin teknesine. ''Ayakkabım ev oldu küçük beyaz fare ailesine ama bir bakın bana tepeden tırnağa. Bir bu kentte benden yakışıklı dev bulamazsınız hala.'' Memo bir kamp alanına geldi. Çadırlardan birinin yanında ağlayan bir tilki duruyordu. Memo ''Söyle bana derdin ne?'' diye sordu. ''Uyku tulumundan dertliyim.'' dedi tilki. Bir su bir inkidisine düştü. ''Keşke içi sıcacık kuru bir uyku tulumu olsaydı?'' dedi. Haydi dert etme bunu dedi Memo ve kenarları baklavalı çoraplarından birini çıkardı. Zaten ayaklarımı gıdıklıyordu dedi ve tilki hemen çorabın içine girdi. Çorap mükemmel bir uyku tulumu olmuştu. Çok teşekkürler dedi tilki. Memo sekerek yürürken eve doğru kendi kendine bir şarkı mırıldanıyordu. Kravatım atkı oldu üşüyen zürafanın boynuna. Gömleğim yelken oldu keçinin teknesine. Ayakkabım ev oldu küçük beyaz fare ailesine, çaraplarından biri yatak oldu tilkiye. Ama bir bakın bana tepeden tırnağa, bu kentte benden yakışıklı dev bulamazsınız hala. Memo vıcık vıcık bir bataklığın yanına geldi. Tam orada bir köpek uluyarak ağlıyordu. Memo söyle bana derdin ne diye sordu. Derdim bu bataklık dedi zavallı köpekçik. Geçmeliyim karşıya ama balçaya saplanıyorum her defasında. Keşke güvenli kuru bir yol olsaydı dedi. Haydi dert etme bunu dedi Memo ve yepyeni güzel kemerini çıkardı. Zaten göbeğim sıkıyor dedi ve kemeri batakların üzerine serdi. Kemer mükemmel bir yol olmuştu. Çok teşekkürler dedi köpek. Bu arada rüzgar çıktı ama Memo hiç umursamadı. Sekerek yürürken eve doğru kendi kendine bir şarkı mırıldanıyordu. Gömleğim yelken oldu keçinin teknesine. Ayakkabım ev oldu küçük beyaz fare ailesine. Çoraplarından biri yatak oldu tilkiye. Kemerim yol oldu köpek için bataklığın üstünde ama... Pantolonum düşüyor yere. En çok üşüyen devin bu kentte. Memo birdenbire titremeye başladı. İçini bir keder kapladı. Yakışıklılığından eser kalmamıştı. Tek ayağının üstünde durdu ve düşündü. Geri dönmeliyim o dükkana. Başka giysiler almalıyım dedi. Döndü gerisin geri ve seke seke dükkana gitti. Ama vardığında oraya dükkan kapanmıştı. Hayır olamaz diye bağırdı Memo. Kapının eşiğine çöktü ve yanağından aşağı bir gözyaşı döküldü. Şimdi eve dönerken rastladığı tüm o hayvanlar kadar üzgündü. Sonra göz ucuyla bakarken etrafa bir torba gördü. İçindekilerini bir yerden tanıyordu. Memo torbaya yaklaştı. Aa elbisem diye bağırdı. Benim eski emektar elbisem ve sevgili sandallarım. Memo hemen giydi onları eski giysileriyle çok rahat etti. Kentin en rahat giysili deviyim ben diye bağırdı ve eve dönünceye kadar yolda durmadan dans etti. Kapısının önünde yardım ettiği hayvanlar onu bekliyordu. Önlerinde çok büyük bir hediye paketi duruyordu. Haydi gel Memo dediler. Haydi aç paketi. Memo paketin kurdelesini çözdü. İçinden altın yıldızlı hayattan yapılmış çok güzel bir taç. Bir de kart çıktı. Kartın içine bak Memo dedi hayvanlar. Memo tacı başına taktı ve kartı açtı. Kravatın atkı olduğu üşüyen zürafanın boynuna, gömleğin yelken oldu keçinin teknesini, ayakkabın ev oldu küçük beyaz fare ailesine, çorabın yatak oldu tilkiye, kemerin yol oldu köpek için bataklığın üstünde. Bak işte burada çok zarif bir taç, sandallarına ve elbisene çok iyi uyuyacak. Kentin en iyi yürekli devine çok yakışacak.